Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Fireworks programında örnek bir mesela bir harita çizdiğinizi düşünün. O haritada link vermeyi göstereceğim arkadaşlar. Örnek mesela arkadaşlar, bunu bir harita olarak düşünün. Bu haritaya şimdi linkler vereceğiz. Şu Pol Hotspot Tool, yani J web sayfasından, web bölümünden gösterelim arkadaşlar. Link verelim. Böyle arkadaşlar. Siz de aynısını yapın arkadaşlar. Sıra sıra. Yoksa öteki türlü mesela direkt yaptığınızda karışabilir. Evet arkadaşlar, bunun üzerine gelelim bir tanesini. Buraya https www.facebook diyelim. Örnek olarak bir link vereceğimiz için buraya merhaba. Target da blank olsun. Buraya ikinci şehir diyelim ya da direkt link yerine böyle yapalım. İkinci şehir. Yani böyle böyle arkadaşlar. Kopyalayalım. Deneyelim arkadaşlar. F12 tuşuna basalım. Böylelikle arkadaşlar seçili hale geldi. Birincisine tıkladığında evet arkadaşlar, Facebook, yani yan sayfada Facebook. Şimdi internet olmadığı için açılmıyor. Onun için yani şu an link haline gelmiştir. Siz de aynısını yapın. Böylelikle arkadaşlar programımız bitmiştir. Ben Tolga Şen. Kendinize iyi bakın.